Arkadaşlar bugün mükemmel bir şeyle geldik.
Hiç.
Yeni hayvanımız Muhittin Karadağ.
Üç, iki, bir.
Muhittin Karadağ.
Muhittin Karadağ.
Görmüyorsunuz aslında siz. Ama içinde bir sinek var arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz şurada. Bakın durun. Muhittin Karadağ beyefendi. <laughs> Arkadaşlar ama biz bunu
Arkadaşlar bunu bilin diyorum. Herkese yorumlara yazın.
bakın arkadaşlar burada. Geziniyor geziniyor.
Bu cip, cip, cip.
Olsun. Muhittin Karadağ burada dursun.
Bunu bileyim, bunu bileyim.
Her akşam bizi rahatsız ediyor bu Muhit, Muhittin Karadağ.
Ya. Muhittin, <laughs> Muhittin Karadağ.
Yani,
Arkadaşlar biz bununla normalde darbuka çalıyoruz.
evet. Mavi kapak kampanyası vardı Poyraz'da.
Evet.
Ee, onu kullanıyorduk ama sinek yakalıyoruz artık Muhittin Karadağ için.
Evet.
Sevgiler. Arkadaşlar şimdi yapacağım şey
Hoppa.
tekvando yaptırıyor <laughs> sineğe. Arkadaşlar hep birlikte resim çizeceğiz Poyraz'la.
Uyuyor.
Resim defterim nerede?
Bu benim.
Burada.
Bu benim.
Tamam.
Benim ben kalemimi alıyorum. Ben kalemimi aldım. Ya da ben bunu aldım.
Ben de şöyle çizeyim.
Kesmeli bir şeyler yapabilir miyiz? Dur ben kesmeli bir şeyler yapacağım.
Burada buna aksesuar yapacaksınız.
Şimdi ben buraya bir tane mağaza çizeceğim.
Ya.
Mahvettiniz ya.
Mahvettim. Mahv.
Yere oturmayın, halıya geçin.
Şimdi.
Anne. Serhatlar olsun.
Bana ne?
İlla duş yapmam mı lazım?
Ya dur biraz kay beni de görsünler.
Arkadaşlar. Hepsini de görmeyecekler ya. <laughs> Çok önemli bir tane. <laughs> Bu pelikanla yapıyoruz. <laughs> Pelikan düştü.
Pelikanla yapıyorum. Pelikan.
Pelikanla yapıyoruz. Pelikan. Bakın arkadaşlar tersten gözüküyor ama sizde değil mi?
Ben şimdi başlıyorum.
Buradan okuyacaksınız. Buradan nakilep. Nakilep oluyor ben tersten okuyunca. Size ne oluyor tersten okuyunca yorumlara yazın. Kısıtlı mod yoksa. Şimdi ben bunları kullanacağım. Poyraz ne kullanırsa kullansın. Çünkü bunlar benim.
Benimki biraz olmadı gibi ama insan çiziyor.
<laughs>
Canavar çizeyim.
Muhittin Karadağ. Oradan çekilirseniz çok mutlu oluruz. Buraya gelin. Yani o yüzden dedim daha çok gözüksün diye. Orada geziniyor arkadaşlar. Tanıyor yuvasını. Tanımaya çalışıyor daha doğrusu. Şöyle. Ne çıkarsa onunla bir şey yapacağım. Durun. Şöyle bir dizeyim. Görürsünüz. De gere gere gere.
Ee, şimdi açıyorum. Sıkı sıkı kapatayım. Ne çıktı arkadaşlar? Çok kötü bir şey çıktıysa ağlarım. Güzel bir şey çıktıysa ağlarım.
Dur, en güzelini seçtim.
Ana! Nasıl arkadaşlar bakmadım ha. Ben kahverengi sanmıştım. Bir daha gözümü kapayacağım. Hop. Alıyorum. Ne çıktı? Hadi. Ne çıktı?
En sevmediğim renk.
Lacivert severim. Mavi buydu arkadaşlar. O lacivert. Hop soktum. Arkadaşlar ne alıyorum şu an? Ne alıyorum?
En kötü renk.
Bir tane daha renk seçme hakkım var. Şimdi yukarı bakarak. Bunu alıyorum. Pembe sevmiyorum.
Ben de pembe sevmiyorum. Ama maalesef seçmem gerek.
Ben de mavi seveceğim artık. Mavi çok güzel bir renk.
Ama mavi İsrail rengi.
Poyraz hiç alakası bile yok. Sen ne rengi seversen sev. Ama biz İsrail'i sevmiyoruz.
Doğru.
Ee, ben e, böyle Toca Boca'nın karakterlerini çizmeyi düşünüyorum. Çizdim ayaklarımı. <laughs> Çok çirkin oldu. Arkadaşlar bu arada en son size göstereyim. Yok. Yok yok yok. Çirkin oldu. Ayaklar mükemmel ama eller çok kötü. Aynısını çizelim artık arkadaşlar. Hiç sorun yok. Ayaklar çizimi kolay zaten. Tamam çizdim bile. Daha güzel oldu. Şöyle ayakkabımız. Hop, tamam. Şöyle ayakkabımız siyah olacak. Şu şu şu. Tamam. Mükemmel oldu. Yok ya, iğrenç oldu.
Kız çizeceğim. Ona karar verdim.
Benim de renk seçmem gerek, hemen gözüm kapalı. Eh. Ne çıktı?
Sarı.
En sevdiğim.
Baktı. <laughs> Arkadaşlar baktı. Biliyorum.
Kırmızı.
Bak nasıl güzel renk seçiyor. Baktı çünkü. Ben hiç baktım mı? Nankör.
Ben bak görmüyorum ki.
Nankör. Nankör. Nankör.
Turuncu.
Nankör. Nankör. Nankör.
Florida,
Uy, muy.
Miami,
Son bir tane.
Kanada,
Tamam ya.
Mükemmel bir kız oldu.
Washington, San Francisco, London, San Diego, Oregon,
Kahverengi almam gerekiyor.
Chicago,
Pelikanı verin.
Chicago,
Saçları kahkül olsun. Güzel ince bir kız yaptım arkadaşlar bu arada. Yu yu yu. Okey. Şimdi ne yapsam? Şapka. Evet, şapka ne renk olsun? Pembe. Pembeyi tutmuştum tam zaten.
Arkadaşlar bu arada ben gözükmüyorum. Al gözüktüm.
Bana da verin, ben de yapacağım.
Tamam. Kağıt veriyorum.
Resim defterini ver direkt.
Pembe. Ama kağıt kalmamış.
Bir de keçeli kalem.
He, kalmış.
Bir de o keçeli kalemler. Dur yere oturma. Gel buraya masanın üstüne. Ben dünya haritasını çizeceğim.
Mami biraz sessiz olun. Dünya haritası mı çizeceksin? Mamacığım dünya haritası nasıl çizer? Çizer. Muhittin Karadağ iyi misiniz? İyi tamam. Yaşıyor. Nasıl yaşıyor arkadaşlar ya? Allah'a bir dua ettim ben. Bir de başlamadan önce. Allah'ım inşallah yaşar dedim. Hala yaşıyor. Ama delik açtığımız için. Muhittin Karadağ burada iyi misiniz? Çıkmaya çalışıyor herhalde. Muhittin Karadağ. Burada dursun Muhittin Karadağ.
Al ben de.
Aa, görüyorsunuz hareket ediyor. Ee, <clears throat> çok güzel bir kız yaptım.
Bakma.
<laughs> Bravo.
<laughs>
Poyraz'ınkini en son gösterelim. Ama çok güzel olmuş.
Belki de.
Böyle mi yapıyor?
<laughs> Elinde elma tutuyor. Elma. Elma biraz olmadı.
He, ben böyle yaptığını sandım.
Zehirli elma. Cadı yani korkunç.
Bu cadı değil, bu erkek cadı.
<laughs> Evet işte erkek canavar cadı.
Erkek cadı çizmiş arkadaşlar. Ama şunun şeyini niye yapmadım?
Erkek canavar cadı.
Niye boyamadım süpürgeyi? Dostlar, çağırdığınızlar neredeler?
Bu dönemler oldu.
Of, ne yapsam? Ne yapsam? Üstünü yeşil mi yapsam mavi mi? Arkadaşlar yeşil mi mavi mi? Anne yeşil mi mavi mi?
Hı?
Yeşil mi mavi mi?
Neyi yapıyorsun?
Yeşil mi mavi mi?
Tamam, ne yapıyorsun ona göre söyleyeceğim.
Bir kızın üstünü yapıyorum. Yeşil mi mavi mi?
Mavi.
Poyraz yeşil mi mavi mi?
Hı?
Yeşil mi mavi mi?
Mavi.
Teşekkürler.
Sen de maviyi seviyor musun?
Artık mavi seviyorum.
Ben de seviyorum.
Ama bana sarı lazım Poyraz Bey.
Ne?
Sarı Nazım.
Evet lazım. Sarı lazım.
Çok kötü.
Sarımızı ama bir de bu canımı.
Alamadık ki.
<laughs>
Alamadık ki.
Sarımızı arabaya giremeyin.
Alabilir misin? Alabilir misin?
Gitsene. Muhittin Kara'da.
Kız tane.
Muhittin Kara daha rahat. Bizim evde yani salmayı düşünmüyorum.
Bence de ben de sormayacağım. Bu cadı olduğu için öcü gibi. <laughs> Gerçekten arkadaşlar öcü oldu ama en son göstereceğim.
Yani.
İlk ben bunu keseceğim çünkü kesici keş olacak.
Tamam. Arkadaşlar şimdi aralarından bir renk seçeceğim. İki renk. Bakalım. Ama mavi hemen veriyoruz.
Bana silgi verir misiniz?
Hemen. Hemen veriyoruz. Hemen. Bu mu vardı? Acaba güzel çizecek misin anne?
Benim bitiyor. Son kesme kaldı.
Şimdi gözüm kapalı ama gerçekten gözüm kapalı. Kahverengi don olmaz. Ben seçimem. Bunlardan olur. Siyah yapmam. Ee, bunlardan yaparım. Şimdi karıştırıyorum. Hangisi mavi, hangisi şey bilmiyorum. Tamam.
Onu seçiyorum.
Ya dur, ortada mavi vardı. Bak ortada mavi.
Mavi mi o? Pembe. Olsun arkadaşlar, yeşil çok güzel bir renk. Yeşil olmadan dünya olmaz.
Bence de mavi de olmaz. Mavi olmazsa dünyada olmaz.
Ne alaka?
Mavi de dünyada var yani.
Hmm. Şimdi arkadaşlar ayakkabı renklerini kapalı renk yapacağım. Açık renk yaptım. Aa dur, ben bunun boynunu boyamamışım. Tamam. Arkadaşlar şimdi koyu renklerimi aldım. Koyuyorum. Karıştırıyorum. Elimde karıştırayım da aklımda tutmayayım. Tamam. Direkt bunu seçiyorum. Tamam, güzel siyah ayakkabı.
Arkadaşlar benimki şimdi bitti. İlk duru göster.
Hayır gösterme.
Göstermeyeceğim. Şöyle yapayım. Çıktı bu. İlk duru gö ilk, ilk duru gösterecek sonra ben.
Gösterme, gösterme.
Bitti mi seninki?
Ee, benim kızımın şu an bitti. Ama bir tane daha kız çizeceğim.
Ben
Ama çok kolay olacak.
göstereceğim.
Niye gösteriyorsun?
Göstereyim mi?
Ya gösterme. Ama bitiren göstersin, göster. Yok bu olmadı.
Yok yok. İlk sen göster. Arkadaşlar geliyor.
<laughs>
Geçtim uçan göklerde. Fiu fiularda. Canım benim verdi. Canım ellerde.
Ya of ya. Olmadı. Bak bunu nasıl güzel yaptım.
Çocuk
Onu nasıl güzel yapacağım acaba?
Duduk dok. O adı. Duduk dok. Dok dok dok.
Tamam arkadaşlar. Şimdi gövdesini de çizersem. Okey. Tamam. Şimdi üst. Aa, kafasını ve boynunu unuttum. Wow. Tamam. Dur.
Arkadaşlar ilk durunki bitsin sonra göstereceğim.
Gösterdim ya zaten.
Arkasını gösterdim.
Bunun da saçı kahkül.
Arkadaşlar olsun yine göster.
Bu saçı kahkülü şöyle. Tamam.
Ben bir tane daha bir şey çizeceğim.
Sana.
Hemen.
Hop.
Benim gımmıcım var, gımmıcı.
Bana kırmızı lazım değil ki.
Ne yapayım o zaman?
Şimdi üstünü açık renklerden seçeceğim. Tamam. Aa, kapalı renk. Bunlar tamam. Hmm. Bak aynı çıkarsa alırım. Aa, sarı tamam, çok kötü. Çünkü arkadaşlar ten rengini de <laughs> şaka yapmayacağım. Ten rengini de şey yaptığım için. Bunu seçiyorum. Tamam. Okey, mükemmel. Yeşil üst. Aa, siz buradan görüyorsunuz benim resmimi. Neyse arkadaşlar. Siyah lazım. Şimdi kollarını yapacağım. Ay. Sarı. Kolunu boyayacağım. Şöyle. Tamam. Ayakkabı çizmek. Tamam. Ayakkabıyı kapalı renklerle çizeceğim. Benim mavişkom nerede? Burada. Tamam. Mavi. Şaka. Bütün ayakkabılar siyah olmak zorunda değil arkadaşlar. Değiştirme hakkımı kullan.
Bence de arkadaşlar.
Bu Poyraz'ın çizimi arkadaki. Şimdi bana makas lazım.
Al.
Makas.
Bekle keseyim.
Ne çizdin?
Bebişko.
Bu ne biçim bebişko? Korkunç bebek.
İçine cin girmiş bebişko. Ay. <laughs> Bekle şunu keseyim.
Bana da ver.
Şimdi şey giymiş. Şimdi ne şeytan giymiş.
Hadi makası ver. Neyse ben de kendim masası, makasını kullanayım.
Çıkamıyorum.
Aa, şapka yapmayı unuttum. Bunun şapkasını sarı yapacağım. Yok, sarı yapmayacağım. Ee, Yeşil yapacağım. Yok yapmayacağım. Mor yapacağım. Hayır yapmayacağım. Kırmızı yapacağım.
Bence de kırmızı bir bayrağı rengi çünkü.
Oo, ne alaka Poyraz?
Ya ben öyle diyorum. Bana ne ya?
Okey dostlar. Şimdi bakın.
Arkadaşlar benim resmim biraz kötü olduğu için hiç beğenmeyeceksiniz. Abone olmayacaksınız biliyoruz.
Ne diyorsun Poyraz? Ne diyorsun Poyraz? Ne diyorsun Poyraz?
Yani ben canavarları sevdiğim için ama Dabbe'yi sevmem.
Oh, evet zaten arkadaşlar izlemeyin bakın ben. Şu an hala geceleri korkarak uyuyorum.
Ben de. Sen korkuyor musun?
Böyle içimden biraz korkuyorum.
Ben neden? Anne ben neden sizin yanınıza hep geliyorum söyleyeyim mi? Hani Dabbe izliyorum ya. O yüzden.
Ama artık izlemiyorum. Ben artık korkmuyorum.
Ben korkuyorum.
Hop.
Artık korkuyorum. Ben hep korkuyorum.
Evet artık. Ama arkadaşlar Dabbe'nin kaldırılmasını istiyoruz.
Çok korkuyorum. Evet.
Çıkardılar ama bir daha kaldırılmasını istiyoruz. Hiç güzel değil.
Roblox yine kaldırın. Kaldır. Roblox çok oynamak istiyoruz.
Evet arkadaşlar Roblox niye kapattınız? Biz öyle şeylerle uğraşmıyoruz. Bari sadece öyle hani arkadaşlar öldürmeli bir şeyler varmış.
Öldürmeli değil diyelim.
Evet öldürmeli bir şeyler varmış arkadaşlar. Onu sadece onun yapmak.
Arkadaşlar bakın. Ben göstereceğim artık.
Öldürmeli şeyleri engelleyin.
Ben artık göster dur beklemeyeceğim. Göstereceğim. Bakın şöyle bir bebişko yaptım. Videoda küçük kafası kocaman. Bir de şöyle bir elinde şöyle yapmıyor ama şöyle yapmıyor ama elinde elma tutuyor. Olmadı. Bak bu, bu elma zehirli. Bunu yediriyor, bebek canavara dönüş. Ee, beğenmezseniz biliyorum abone de olmazsınız. Çünkü kötü oldu. İğrenç oldu. İğrenç. Bitti mi senin?
Çok az kaldı.
Ben yiyeyim onu.
Ne?
Aa ben ben değiştik. Aynen öyle kanka. E ben niye buraya konuşuyorum? Ben ne bileyim kız?
Göstereceğim arkadaşlar.
E ben ne bileyim? Oğlum düzgün ye.
Hı.
Oğlum düzgün yesene.
Arkadaşlar.
Oğlum düzgün ye bak şimdi yiyeceğim.
Bir sus.
Çizilme ne? Hiçbir şey durmam. İşte arkadaşlar. <laughs> Bu kadar uğraştığım şey bu. Bu kız. Bu kız on beş yaşında. Bu anne de e, yirmi dokuz yaşında. Ama kız onun boyutunu geçiyor. Çünkü kızı çok gibi çok geçmiş. Aa dur. Tamam, geçmiyor arkadaşlar.
Burada bizim Abuzettin kıllı bacak yaşıyor mu?
Herhalde yaşıyor valla.
Nerede?
Ay, yaşıyor tamam. Ee, <laughs> arkadaşlar bakın, dağlara gitmişler, tamam mı? Dağlarda fotoğraf çekiniyorlar. Ama kız diyor ki benim bir işim var. Kabe'ye gitmem gerekiyor.
Kabe.
Kabe. Şimdi Kabe'ye gitmiş.
Kabe'de iş mi var onun?
Bu kız Ka- Kabe'ye gidince Allah'a ibadet etmiş.
Ne çiziyorsun anne?
Kur'an okumuş, dua okumuş.
Oha anne çok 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 iyi çiziyorsun.
Arkadaşlar annemin çizimini göstereceğim size. Dur annemi göstermeyeyim de.
Çin'i de çizdim ki. Çin.
Aa!
Dünya haritası arkadaşlar.
Çok güzel çizmiş arkadaşlar.
Bitirmiş bile.
Daha boyayacağım onu.
Aslında arkadaşlar böyle çizmiş. Telefondan bakarak.
Hı.
Çok güzel olmuş. Şöyle düzden göstereyim. Şöyle çizmiş. Güzel çizmiş arkadaşlar. Yani çok beğendim ben. Ben şöyle bir anne kız çizdim. Anne bak, anne kız çizdim.
Hı?
Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Canım benim. Sen burada kal bakayım. Sen burada kal anneciğim.
Nasıl? Arkadaşlar ne yapacaktık? Ben sizinle bir şey yapacaktım.
Benim.
Ne yapacaktım ben? Tamam, videoyu bitireceğim. Arkadaşlar herkese görüşürüz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşürüz.